Garsonluk yaparak B M W M üç alıyorum. İkinci sezon kırk dördüncü gün. Devam. Saat onda patene çıktık ve saat şu an on iki buçuk. Şimdiye kadar şöyle sadece bir iki euro ve beş pound aldık. Sakin gidiyoruz bugün. Devam. Saat iki buçuk oldu. Hani bugün hiçbir şey kazanabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Günü burada kapatırım diyordum. Ama eee, şu an bir iki yüz T L ayrı masadan ve bir on euro da ayrı masadan aldık. Harbiden Allah bereket versin. Devamında kazanır mıyım bilmiyorum ama giden misafirlerim de var. Bir deneyeceğim yine şansımı. Bir son bir buçuk saatimiz kaldı. Devam. Saat üç buçuk oldu ve bir dört yüz lira daha aldık. Allah bereket versin. Harbiden günün devamında güzel ilerlemiş olduk. Devam. Saat dört oldu ve günü burada kapatıyoruz. Son dakika çıkmadan şöyle bir yetmiş beş T L daha almıştım. Bugünkü toplam kazancımız iki dört altı yüz yetmiş beş T L, beş pound ve on euro tümlümüz var. iki euro da, iki euro da bir bozukluğumuz var, yani on iki euro. Allah bereket versin. Beklemiyordum aslında bugün için. Yarınki günde görüşmek üzere. Takip edip beğenmeyi unutmayın.